Evet beyler, selamun aleyküm. Bugün Etli'ye çorbacıya gidiyoruz bizim bebecinin yanına. Saat on bir. on bir saat. Bakalım. Sarıydı abi, ben geçtim. Alo. Geliyorum, sekiz dakikaya oradayım. Gelme dayı, üstüme niye geliyorsun ya? Aman abi. Basın basın bas.
Baba selamın aleyküm. Hocam kameraya selam.
Selamun aleyküm.
Amına korum lan. Videodayım.
Şey değil mi? Bu ne la?
Kurgu gibi. Falan.
Bak bak bak.
Obo bu ne oğlum? Motordan ses geliyor bir dakika.
Uzadı.
Ana.
Kısaldı.
Bu ne la?
He la ne sandın baba sen?
Abi. Aa, dayı bir anahtarı ver.
Motorun şeyini gösterdi biliyor musun? Ben dedim yani asimilasyon.
<laughs> Lan.
Abi dayı bir anahtarı ver.
Oo, bu nasıl çocukmuş oo.
Yarrağıma bak.
Çanta demiri kırıldı amına koyayım zaten yeni. Şura yok.
Nereye yok la?
Amortisörün vidası yine düştü. Bu tarafın düştüydü, kaynattırdım, burada düştü amına koyayım.
Dayı gidelim. Hayır.
Abi yeni.
Buna kim ehliyet veriyor ya?
Kim ehliyet verdi? Ben bile istop ettirmedim amına koyayım.
<laughs>
Benimki kaydırıyor.
İstop etti Allah.
Ama bok gibi bu arada debriyaj.
Malsın, sürmeyi bilmiyorsun ki amına koyayım.
İki parmak kullanın. İçlik var mı Mevo?
Ha?
İçlik var mı?
Bak.
İmkanı hiçbir şey olmuyordur var ya.
Cevap ettir.
Görmüyor musun kardeşim, beni niye ezmeye çalışıyorsun?
Ben ezmedim amına koyayım.
Aynen mi? Bak.
Oğlum zaten kırık ayna dur abi.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Oğlum motora ne yaptın? Kendi kendine istop ediyor amına.
Nereye gidiyoruz?
Bozdun motoru birader.
Kim?
Sen?
Bok gibi.
Kanka motor tekliyor, benzin bitiyor amına koyayım. Benzinlik, benzinlik. Benzin bitiyor. Motor tekliyor. Valla. Gitmiyor.
Kanka ya benzin bitti ya motor bozuldu.
Nasıl bitti lan? Bir kaldırsana şeyi kaldır. Depoyu aç bir depoyu.
Flash aç.
Kanka benzinlik hemen şurada lan.
Benzin bitti.
Şurada şurada hemen. elli metre ileride lan.
Sıfır dibini sıyırmışız amına koyayım.
Oğlum. Harbi yok ya. Emmiş la.
Be benzinlik şurada. Gidip al.
Amına koyayım benzin bitti la.
Ya kameradan çıkmayın la.
Açık.
Benzin bitti adamın amına koyayım. Sada da Sada da diyor ki üç korna üç korna diyor.
Kapıyı kapat lan.
Saplık amına koyayım.
Rol yap.
Reis kolay gelsin. E, benzin alabiliyor muyuz bidonla? Bu ne kadar ki?
Bir litre herhalde.
Valla bir litreden fazla. Bu ne kadar? Kaç litre alıyor?
Dört alıyor herhalde ya. Şuraya bilgileri yaz abi.
Saat kaç? Tarih kaç?
Kanka saat buçuk. On iki buçuk yirmi üçü.
yirmi altı mı bugün?
Nakit mi kart mı?
Nakit. yirmi üç on iki.
seksen lira.
yirmi dört. Saat on iki otuz.
Kaç otuz?
on iki otuz.
sıfır sıfır otuz. Satın alan kişi bilgileri. Kimlik seri no.
Aşağı adı soyadım olur.
Yakıtın cinsi ve miktarı. Ne yazayım? Benzin dört litre mi?
Benzin yaz.
Benzin abi öyle yaz size.
Yakıt alış sebebi.
Yakıt bitti yaz abi. Araçta yakıt bitti yaz. Alta da imza atsan yeter. Yani oraya aynen bir imza attın tamam. Yakıt aldığın arkadaşa veriyor.
Ne kadar yapıyor dört litre?
Ha, yakıt aldığında öyle çekelim istersen.
Öyle mi?
Fiyatları bir sürü şey yap.
Tamam.
Bu şeyin parasını alıyorlar.
Onunla beraber versem olur mu?
Nakit mi?
Aynen. O da nakit. Olaya bak la.
Yağmur şey olursa sabahleyin çalışmaz kalırsın.
Olmaz canım.
Hı.
Ha?
Teyzeni söyle.
T C mi? yüz. Kaç aldı abi?
Şu aparatı nerede lan?
iki yüz mü aldı?
Ha.
Tam iki yüz olmuş.
Kolay gelsin abi.
Al haydi oğlum yaparım.
Zaten adam benzin çekiminden kafayı.
Gari yalaş şöyle lan.
Bak benzin atmış.
Ananız kasti diyor.
Anahtarı ver. Şunu ver, anahtarı da ver.
<coughs> Dur bir çıkayım amına koyayım ya.
Salo bir sigara ver ya.
<laughs> Abi benim tipe baksana bir.
Yanmayalım Merdan.
Bir ışık dolar mı? on altı litre depo amına koyayım.
Oğlum babam arabada <laughs> sigara içiyor, yanarız.
Ama.
Şunun şeyini versene bana, kapağını, yok mu?
Al. Onu çıkartman lazım. Ama elin şey olacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi miyiz Kaan?
Dur diyormuş. Abi araba dönüyor. Ne diyorsun oğlum, seni var ya sikerim. Hadi deli bas, deli bas.
Orası çocuğu dur. <laughs> Bu nasıl bir dönme biçimi?
İn aşağı bunu
Hareketlere bak ya.
Sigara mi?
Yakma kardeşim. <laughs> Adam bak selektör yapıyor. Çakma.
Sık valla amın kayını. Oğlum bak vallahi korktum biliyor musun?
Adam Allah.
Hadi de görüşürüz. Kazası belası.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Amın kafana geçiririm motoru vallahi. Kaldırır kafana korum böyle.
Hiçbir şey yapamam. Aralara gidiyor.
Nasıl çocuğu nasıl uzuyor ya?
Hadi ben buradan geçiyorum. Haydi görüşürük. Tamam hadi bay bay.
Hayır.
Fullleyelim kral.
Oluyor.
Ne dedin? Demin benzin bitti, yolda kaldık ya.
Şaka yapıyorum.
Vallahi geldim buradan bir ton kağıt mağat imzaladım etliğin orada.
Etlik'ten buraya niye geldik?
İşte şeyle aldım bidonla.
Ha. Etlik'te yok muydu ya benzinlik?
Araba vardı. Benzinliğe de uzaktık biraz. Arabayla gittik aldık.
Doğru. İyi günler.
Eyvallah. Kolay gelsin. Uyur ya. Ben eve gidene kadar uyur herhalde. Oh be, motor bir canlandı var ya. Ha? Full şöyle ya. Dur şu tribi de sıfırlayayım. Bakalım bu kaç kilometre gidecek. Ama bunu görmek istiyordum ya hep. Gördüm bak kaç kilometre gittiğini deponun.